Samsung Galaxy Note 3 için rubber, bumper, ultra ince ve pencereli kılıf türlerini görüyorsunuz. Şimdi bu kılıfları merak edenler için daha ayrıntılı inceleyelim. Joyroom markasının bu renkli pencereli kılıfı ile incelememize başlayalım. Kılıf, rengi, ince kapağı ve kaliteli tasarımı ile ön plana çıkıyor. Pencere bölümü telefonu uyku moduna geçiriyor ve kapağı açmadan gelen aramaları yanıtlama imkanı sunuyor. İç tarafına baktığımızda flip cover özelliği sayesinde telefonun batarya kapağı çıkarılarak bu kılıfın yerleştirileceğini görüyoruz. İkinci incelememiz son zamanlarda çok kullanılan bir çeşit bumper çerçeve kılıf. Telefonun yalnızca kenarlarını korusa da Note 3'ü kalınlaştırmıyor, metal oluşu ile de şık bir görüntü sağlıyor. Vidaları sayesinde rahatlıkla telefona yerleştirilebiliyor. Pipulu marka ultra ince silikon kılıf, telefonun kalınlaşmadan korunmasını isteyen kullanıcılar için iyi bir seçim. Rahatlıkla bükülebilir ve kırılma ihtimali yok. Zarif görünüme sahip kılıflar için de en güzel türlerden biri. Bu gördüğünüz kılıf, Umku markasının ultra koruma sağlayan bir modeli. Çift katmanlı bu kılıf, içi silikon, dışı sağlam rubber materyalden üretilmiş. Telefonda güçlü koruma tercih edenler için önerilebilir. Ayrıca kılıf üzerindeki gizli kart bölmesi para veya kart taşıma imkanı sunuyor. Uçan balon desenli bu tür silikon kılıflara güzel bir örnek. Ürün yumuşak plastik malzemeden üretilmiş. Rubber kılıflara göre daha iyi koruma sağlıyor. Rahatlıkla bükülebilir ve kırılma ihtimali yok. Ayrıca bu tarz ilginç desenli tasarımlarla da dikkat çekici çeşitleri bulunuyor.